Ay ne istiyorsun bizden onu da bilmiyorum. Hello. Yeto abla yeto. Luka Luka kimsin? Luka nereden bilsin Madison'ı? Git ya, istemiyorum. Kamera senin, sal git. Sen kamerana muhtaç değiliz. Allah belanı versin seni. Ne bu? Hadi bay bay. Evden de çıkmaz umarım.
That woman. She doesn't show in the photos. Somehow the photos
Ya hayır ya.
they burn.
Ablacım seni yakan ben değil. Git seni yakanı öldür ya.
There is no need to cut off the power right now.
Seni kim yaktıysa git onu öldür. Bana ne sen yani. Kalp krizi geçirteceksin en son. Kır sen de şunu. Allah bilir buradan ne çıkacak şimdi. Ne bu? Bu ne?
Is this the ring she mentioned in her diary?
Şu yüzüğe mi kaldık? Ne yapacağım ben bunu? Evlilik yüzüğü, wow. Ah, harika. Kafayı yedi bu da.
God. My eyes.
Sen üç harfe döneceksen dönüş artık.
My eyes burn.
Üf, kurtulalım hepimizden.
God. I need to get out of this fucking house.
Gerçekten mi? Bu evden çıkmalısın, wow. 3 saatte bu evdesin. Ne bu? Ne çizdin buraya? Bunu artık açabiliyor muyuz? Yani gerçekten. Ay kapıyı kapadı. <laughs> Kapıyı kapadı. Abla yapma.
Madison. Anlıyorum. Şeysin. Ne diyeyim ona? Öfkelisin. Ama seni öldüren ben değil. Seni öldüren kimse git. Onu öldür. Musallat ol, bir şey yok. Bana ne senden, tanımıyorum etmiyorum. Ay, Ne bu?
Where did these come from?
Beni şeye mi kabul ettiniz? Tarikatınıza falan mı? Ne bu? Thank you.
A body exchange ritual?
He, anlıyorum. Yok.
I need to put an end to this.
Seni böyle mi bu hale getirdiler? Anlıyorum. Ve onu bana. Thank you.
I'm carrying too much already.
Üf, seni de Allah belanı versin karakter gibi. Yeterince eşya taşıyorum zaten. Allah'ım şimdi giderken çıkacak karşıma, ödüm kopacak. Üf. Depola. Niye bıraksam bırakacak bir şey de yok. Madison'ın kafasını bıraksak. Ne yapayım onun kafasını? Heh, tamam. Selamlar. Tekrar geri geldik. Alayım onu ben. Ne istiyorsun? Ne koyayım buraya? Bunu mu koyayım mesela? Evet. Tamam, Madison'ın kafasını alıp geliyorum, bekle. Ay geliyor kadın. Yapma lütfen. Ne istiyorsun ki benden? Git. Babaannemden anneannemden çıkar. Babaannemden anneannemden unuttum işte. Üf. Bak koy onu da. Tamam. Ben şu kapıyı açabilir miyim? Bu kapının şifresi ne Allah aşkına? Ben şunu bir daha okumak istiyorum. Şimdi bir dakika. Gel gel. En başı gel. Bu vücut değiştirme ritüeli yapılmış burada yani. Bu ana obje mi? Onu anlamadım. Seven Sacrifice yani 7 büyü, 7 lanet gibi. Yani altına yazıyormuş 7 kurban işte. Two bodies, a ghost and a host. İki vücut, a guest, misafir ve hayalet mi? Evet. Misafir taşıyıcı aynı. Aşağıda yazıyormuş. Ben niye çevirmeye çalışıyorum ama insan külleri işte. Şimdi iki tanesi bende verdim. İki tane daha kaldı. Şimdi benden ne istiyorsunuz? O anahtar şu kapıyı mı açıyor?
Şu kapı sesini yapmayın. İstemiyorum. Madison. Lütfen. Lütfen Madison. Bu ne?
This is from Grandma's diary.
Ay senin büyük annenden de bıktım, büyük babandan da bıktım, babandan da bıktım. 15 Haziran 1972. Albert'ın geceyi çalışarak geçirmesinden nefret ediyorum. Hava karardığında dünya tersine dönüyor. Evin her yerinden sesler yankılanıyor ve ev daha da tuhaflaşıyor. Biliyorum, ben de artık önümü görmeyecek hale geldim. Ama dün resmen kendi evimde kayboldum. Ve bunun gözlerimle alakası da yok. Odalar sürekli değişiyor. Sanki kendi yatak odamı bile bulamıyorum. Burada güvende değiliz. Bu şey aramızda yaşıyorken imkansız. 16 Haziran 1972. Albert evin her yerine mumlar yerleştirdiğim için bana bayağı kızdı. Ama neden ışığın bizi koruyacağını Ama ışığın bizi koruyacağına inanıyorum. Işık niye seni korusun ya? Üf, mahvoldum.
There must be something useful here.
Aha, kesin vardır, eminim. Bu ne? Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, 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 yukarı. Tamamdır. Sakin. Ne? Ha, okey. Bir an çok geçirdim. Bu ne? Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, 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 yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, aşağı. Yes. Umarım bununla kolunu kaptırmaz. Sen de o salaklık var çünkü. Sorması hep ben ne gezeceğim bunda? Bana bir şey vermediniz ki. What? Dur bir dakika. Aç şunu. Ha, kırmızı fotoğraf var. Evde dolaşılmıyor ki yani, ürpertici bir ev. Al. Buradan alacak bir şey yok. Umarım buradan kadın çıkmaz. O kadını görmek istemiyorum. Şuradaki tahtayı alabiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. O kadar kolay olmaz. Ben bu tuvaleti neyle açacağım? Bu tuvalet yani, onu da niye açıyoruz onu da bilmiyorum ya. Okey.
Burada bir şey var mı? Yani maşallah evde de 500 tane oda var. Nasıl bir ev bu? Sanki 500 kişi yaşıyor evde. Heh, şu dolap levyeyi açılıyor mu? Lütfen aç onu. Allah belanı versin, aç şunu. Ne yapacağım ben? Ses gelmesin şu evden ya. Yeterince zaten şey değilmiş gibi. Thank you. Ah, bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Peki şunları alsam, nerede o? Bunu alsam. Bunu alsam, bunları koysam. Kabul eder mi? Ya, yaptığını, şu saygısızlığı görüyor musunuz? Kapıyı kapamış. Ahlaksız kadın. Bir de bunun ahlaksızlığı uğraşıyoruz. Terbiyesiz.
I think I should open it first.
Ha bak, dediğim oldu, tamam.
I think I should open it first.
Sanırım önce bunu... Ha okey. Tamamdır. Şimdi bu kapıyı açmış. Kapı onu. Açık kalmasın. Cevren yapar. İn, in, in. Şunu alabiliyor musun? Ver onu bana. Gel buraya. Şunu kes bana. Thank you. Şimdi bir de tuvaleti de açabileceğiz sanıyorum. Ben bunu koymadan önce tuvaleti açacağım. Çünkü ben bunu koyarsam kadın bana saldıracak. O sırada uğraşamam. Şimdi gideyim tuvaleti açayım ben. Ev çok büyük. Yani hiç beğenmedim yüzden. Heh, aç onu. Allah bilir buradan ne çıkacak. Onu da aç. <laughs> Aç işte ya. Bu ne?
I'm carrying too much already.
Allah belanı versin senin gerçekten. Hele okumaktan bıktım sana. Güveninden fazla eşya taşıyorum demekten başka bir şey değilmiş.
These must be Madison's victims.
Madison 4 kişi öldürmüş sanırım. Bunun ailesinden birisi de 2 kişi mi 3 kişi mi öldürmüş. Son bir kişi kalmış ölmesi gereken. Ritüel gerçekleşiyor. Gözlerinden kan çıkmaya başladı bunun. Fotoğraf çekecek.
I need to find 4 digits to open this door. They must be somewhere.
Kapıyı vuruyor. Birisi kapıyı vuruyor. Kapıyı vuruyor. Kıracak kapıyı. Yapma Madison. Kaset geldi. Harika. Üf, her şey gitgide tuhaflaşıyor. Madison sakın. Evet, şimdi şu kaseti bir dinleyelim. Bakalım.
John, I must stress to you how dangerous these demons really are. I've witnessed a few exorcisms in my time. Not everyone lived to tell the tale. These beings are not alive, and that makes them stronger than us.
Umarım bizim karakterimiz ölmez.
They entertain themselves with us. They enjoy our fear, causing us pain. They feed off of it. It gives them power, gives them strength. When one of them becomes attached to one of us, it's all but impossible to stop.
Diyorsun.
They play with our bodies and minds until they find what they were looking for.
Does this mean that that woman is attached to
They're no
Şu kamerayı alıp
the camera?
longer human.
fırlat kır.
They are beyond everything we know.
Attached to me?
John, I implore you, seek help.
If she's no longer human, she...
I'll investigate that woman you told me about, Madison Hale, and I'll get back to you as soon as I find something. Keep all of this information away from your son.
Niye?
Get rid of that camera as soon as you get this message, but please, please do be careful.
Tamam. O kameraya bir kırmak, bir şey yapmak lazım.
If your child has already had contact with this entity, his life, yours, and your family's are in jeopardy.
Mom. Chanel.
Sen yapmadın, merak etme.
What have I done?
Senin suçun değil.
I need to find a way to end this.
Ay,
Fuck. It burns.
ay yazık bizim karaktere de ya.
My body burns. Horns?
Ne? Bir kamera yüzünden çocuğun başına gelenlere bak.
I think I've seen something like this in the house.
Ben görmedim.
Aç bakalım. Ay, bunun için mi gerçekten? Şimdi. Bir dakika. Kaseti hala elimde mi? Bırakacağım kaseti eğer elimde. Şuna bir etkileşime geç.
I don't remember drawing any of these. Am I going insane?
Şimdi işte ayva yedik. Yavaş yavaş bir şeyler çıkabilir önümüze. Abi. Harika.
How many times do I have to tell you there's nobody in this house?
Al?
I'm done with your bullshit.
Albert,
Heh, şu an şey
It's
listen to me.
gidiyor.
just a book. A fucking book, Elizabeth. See? There's no one here. It doesn't exist. It's not real, goddammit.
I know everything that's happening to me has something to do with it. I just know it.
It's a disease, Elizabeth. You're sick, for the Lord's sake.
Sus, kadın haklı.
Not sick.
Evde bir şeyler var.
You'll end up losing your mind if you don't cut the crap. That book has nothing to do with your illness. I wish you stopped acting like a child. Stop hiding our stuff and take your goddamn pills.
Do
Jesus!
you think it's normal? Do you think pupils vanish like dust? I'm telling you that that fucking thing is what's causing this for me.
Enough, Elizabeth! Stop acting like a 10-year-old and go to bed!
Albert, everything started the day we brought that fucking book to this house.
Kadın haklı ya.
It's a disease, Elizabeth. You're sick.
If you don't believe me, I will leave this place. I'm done. And I'm taking Johnny with me. We are not staying here.
Hey, hey, hey! Wait a minute. This is way too much. You're paranoid, I'm telling you. It's 4 a.m., Elizabeth. Just go back to bed before we wake up Johnny. Come on. We can talk about this.
You're gonna regret this. You'll end up all alone. Just you and your stupid fucking clock.
Kadın çok sinirlenmiş. Yapma, yapma, kimsen yap. Teşekkürler kapı için.
Ya yapmayın. Bu mu acaba? Boynuzdan kastım bunlar mı? Evet. Bu ne? He?
No, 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 not again. No, fuck. I can't feel my fingers. What is happening to my body?
Yazık ya. Ben karakterimizi üzülüyorum bir yandan.
I don't know what this could mean. There was a red light, but everything was dark.
Ha, kırmızı ışığın oraya mı gideceğiz? Bir dakika, umduğum kırmızı ışık mı? Şuradaki mi? Bir tek bu var kırmızı ışık çünkü. Ha, bu değilmiş. Tamam, bir dakika. Not defterini alsana bir dakika. Bir daha. Kırmızı ışık nerede ki? Ben kırmızı ışık hatırlamıyorum. Düşünüyorum ama kırmızı ışık gelmedi aklıma. Kırmızı ışık. Şunu bir dakika. Etkileşime gir. Şunu bir daha söylesene. Söyle işte, sen söylüyordun. İyi de kırmızı ışık nerede? Burada değil zaten.
Bir dakika, ne yazıyor orada? Neyse. İyice delirmeye başladı bu. Bir şey deneyeceğim de. Heh. Ha, olmuyor ki. Sürekli bir şeyler kapanıp kapanıp duruyor. Bir dakika. Burada neler vardı? Ya, alacak bir şey yok. Burada açılmayan başka var mıydı? Yoktu sanırım. Burada kırmızı ışık neredeydi abi? Şuralarda bakalım da. Şu neydi? Ha, bu çok önemli değil. Kırmızı ampul mü? Kırmızı bir şey arıyor ama. Bodrum'a mı ineceğiz acaba? Bence bu arada tek olduğunu düşünmüyorum. Burada hiçbir şey söylemiyor ki bana. Bu değil, bu değil. Nerede? Heh, bu. Bir daha. Kırmızı bir ampul lazım bize anladığım kadarıyla. Ama kırmızı ampul nerede? Bu bölümlük bu kadar olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Madison'ın bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.